Şimdi bahsedeceğim eşya hemen hemen herkesin dolabında var ama hiç sanıldığı kadar masum değil. Seramik kupalar, tabaklar ve güveçler. Evlerde ve kafelerde sıkça kullanılan seramik ürünler üretim aşamasında yapılan küçük hatalar ya da yanlış soğutma nedeniyle kılcal çatlaklar oluşturabiliyor. Bu çatlaklar dışarıdan fark edilmiyor ama her kullanımda içine yiyecek artıkları, kahve, çay kalıntıları ve hatta temizlik maddeleri doluyor. Özellikle sıcak içecekler bu çatlakların içinde farklı bir organik yapı oluşmasına sebep oluyor. Bu da zamanla milyonlarca bakterinin tutunabileceği bir alan oluşturuyor. İlk başta bir sağlık sorunu gibi görünmese de uzun vadede hijyen açısından riskli. Kupada veya tabakta görülen renk değişimleri aslında bu mikro çatlakların dolduğunun işareti. Aynı durum Türk mutfağının vazgeçilmezi olan güveçler için de geçerli. Uzmanlar güveçlerin yıkandıktan sonra boş şekilde iki yüz derecede fırınlanmasını öneriyor. Kısacası seramik kullanmak sorun değil ama çatlak, deformasyon ve özensiz temizlik varsa iş değişiyor. Gloob'u takipte kalın.